Hepsi arkadaşlar bizlere gördüğünüz üzere neydi? Bisiklet oynuyoruz. Daha fazla like atmayı, abone olmayı, beni aşağı açtı. O güzel parmakları açmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar ben 42'ye kadar geldim. Çünkü videonun yetmeyeceğini biliyordum. Part 2 gelmesin dedim. 42'ye kadar geldim. Konya'nın plakası dedim. Güzel dedim. Hemen geldim. Oyunun resmini gördünüz zaten. Arkadaşlar ben sizi Bursa'ya bisikletle götürdüm. Sakin olun. En son götürdüm. Bunlar şakaydı. Şimdi gerçek şey geliyor. Hop. Benden iyi sürücü yoktur. Arkadaşlar. Benden iyi sürücü varsa gelsin şuraya. Ölüyordum. Vay! Aa, yine turuncu geldi. Uy. Benden iyi sürücü varsa gelsin şuraya. Hadi desin. Bunlar şaka. Oğlum şaka şaka diyoruz, ölüyoruz. Aa, o neydi ya? Lan abi. Abi o ne? Sen ne yapıyorsun burada dayı? Kafamı geldi. Hop. Aa, siyah bisiklet. Benim bisikletimin rengi. Ben öldüm. Hayır! Arkadaşlar! İşte benden iyi sürücü yok. Pratik. Pratik oyun. Allah! Ne sallıyor? I know. No. Yeah. Hayır, no. Geçtim. Lan çüş. Çok kolaymış. Abi bisiklet. Ana bisikleti iki el sürüyorum. Elim nerede abi? Hayır. Lan. Ben düz gidiyorum bisiklet. Lan. Hocam. Buraya bakmayalım. Sensiz koy. Ha, geldi. Hayır. Lan siyahla 2 saat ölüyorum.
Oyunda bug oldu. Bak bak. Oraya sansür koyacağım. Koyamazsam da ne yapacağız? Ama bu dünyanın en kötü oyunu. Bak şimdi geçti. Yeşildi. Vallahi bisikletimin rengi siyah olduğu için yeşil geçeceğim. Hayır! Benden iyi sürücü yoktur bu bisikleti. Varsa gelsin, al arkadaşlık isteği atsın. Adım Kaan Bey 019. Evet arkadaşlar, adım Kaan Bey 019. Roblox oynayanlar istek atsın. Kabul ederim. Adlarınızı da yorumlara yazın. Abi benim adım bu. Kabul et isteğimi deyin. Ben kabul ederim. Hey! Vallahi ne bileyim. Oynayamıyorum. Çıkla, çıkla, çıkla. Çıkla, çıkla, bum bum bum. Çıkla, geliyor mu? Abi gitsene. Lan. Senin yapacağım. Hayır. No. Oo, benden iyi sürücü yok. Oraya onu kim koydu? Kim koydu? Oraya onu. Oraya onu koyan annesini bulacağım. Aman. Annesini diyorum. Oraya onu oraya yapanı. Oraya yapanı bulacağım, döveceğim. Su. Ay no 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 no. Mi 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 la gille gille. Şiyat oyunun adını bilmediğim için girmeden açtım. Altta adını yazıp bulabilirsiniz. Uy. Uçuyorum uçuyorum. Dina dini nani nani ni. Abi ya. Vallahi benden iyi sürücü yok diyoruz da. Lan mor bisiklet. Abi bu oyun bana gıcıklığını yapıyor biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? No no. Bak şu 2 saat. Lan kız şeyi getirip durma. Döveceğim. Ne? Uy, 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 uy.
Anne! Tamam. Dur dur abi, dur abi. Dayı dur dayı dayı dur dayı dayı dayı. Dayı Allah'ını seviyorsan. Allah'ını babını. Na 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 na. Topa kafa attım. Topa kafa atan ilk insan. Anam anam. Bakalım bakalım da o kadar da hileci değiliz. Biliyoruz yolu. Biz de eski bisikletçi değiliz kardeş. Bizde akıl var, mantık var. Ne alakayız? Abi oltadan geçtim tüh. Oltaya kafa vurma. Tamam ya tamam. Allahümme salli. Salla beni. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl geçiyorum bakın. Bang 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 bang. Geçtim. Almayı unuttum. Ben oltaya koymuşsunuz kör sanki. Oh, o buradan iki tane ben geçmiştim. Checkpoint'imi almamış. La. Çık lan şuradan. Oha ters taklat. Ne yapıyorsun? Nereden geldin sen? Lan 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 lan. Lan lan bunu ne? Lan lan lan. Abi bu oyunu oynayan varsa şunu denesin. Video çeksin. Ay! Çok güzeldi lan. Bir de yapıyorum. Ters takla, ters takla. Ne güzeldi. Değil mi? Uy! Ortadan geçtim. Allah aşkına abi. Şu bisikletle. Oha kaydırıyorum. Ama çok güzel yapmışlar oyunu da. Şu iki el mantığı beni biraz sinir etti. Abi el koyuyoruz da. İçi alınca zoomlayınca neden koymuyoruz abi? Çekil. Çakıl çakıl. Çakıl çakıl. Uy.
Arkadaşlar size bir soru. Bitti. Ne dedim? Şaka şaka. Sorum hiçbir şeydi. Bu hiçbir şey sormayacak diyenlere de ben de desin yanına kalp atacağım. Bak yalan söylemeyin ha. Yalan söyleyeni gözümden şu an görüyorum sizi, abone de olmamışsın bak. Bak şu abone tuşuna basacaksın. Like at tuşuna basacaksın. Bildirimlerden tümünü açacaksın. Video geldi mi? Direkt kapında. Aynı getir yemek için. Getir yemeğini, yemeğini de getirdim. Tam olur, tamam. Sen onu yap. Ben sana yemeğini veririm. Patlamış mısır veririm sana ben. <laughs> Ne diyorum Allah aşkına. Sü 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 sü. Benden iyi bisikletçi yoktu. Var mıdır? Benden iyi bisikletçi. Arkadaşlar sakın Robux'unuz varsa şu herkesi en baştan başlat sakın almayın. Bu muydu? Evet. Şuydu. Bunu sakın almayın arkadaşlar. Neden? Çünkü bu gerçek değil. Hangi kanal biliyorsanız izleyin. Orada bu videoyu çekti. En sonlarda tabi Ahmet birinci oldu. En sonuncu olduğu için o herkesi öldürdü. En baştan bu herkes öldü değil. En baştan başlat. Bu öyle yazılıyor. Kilal yazıyor. Ama bu tabi de beyni Kilal yazıyordu. Okumanı döveyim senin. O yüzden bunu siz de şey sanıp şey yapmayın, almayın. Geliyorum, geliyorum. Videom bitsin geliyorum. Allahümme salli ala. Bismillahirrahmanirrahim. Atlayamam değil mi? Atlayamam. Bildim atlayamayacağımı. Bak deneyeyim lan. Ah kafam karardı. Allah aşkına şu beyaz rengi getirip durma.
Abi dünyanın en kolay şeyinden ölüyorum. Abi bisiklette de ne fren varsa fren yok bisiklette. Abi bisiklette fren çok iyi valla. Görünmez fren sıkıyorsun. Vay duydu. Aynı benim bisiklet gibi bu. Benim bisiklet siyah olsa benim bisiklet olacak. Vay. Abi bunu dünyanın en kolay yeri. Bu bilek ama şimdi kapandı bu eski ya lan git. Allah aşkına bu ne? Şimdi arkadaşlar bunun partisi gelecek. Partisi gelecek. Şimdi like atmayı, abone olmayı, part 2'sinin gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı da unutmayın o zaman.